Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Mati'yle, Mati'yle Mati'yle. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası.
Çözmenin tam sırası.
Matmat vagonu.
İşte son eserim, MatMat Vagonu. Hesaplamalarım doğruysa bu araç sayesinde köy ve çiftlik arasındaki seyahat süresi yarı yarıya azalacak.
Olamaz. Harika görünüyor Bilgeçi.
Bugün ilk deneme sürüşünü yapacağız. Dilersen sen de bize katıl.
Bunu çok isterim.
Mükemmel. Tam düşündüğüm gibi. Hadi öyleyse Mati, kumanda kolunun başına geçelim.
Şey, Bilgeçi, ben vagon sürmek konusunda çok bilgili değilim.
Merak etme Mati. Şu kolu itince ileri, çekince geri gidiyor.
Bir de hangi yöne gideceğimizi nasıl bileceğiz?
Gayet basit. Araç zaten rayların üzerinde. Yani ya ileri ya geri gidiyor.
Tamam öyleyse. Peki ileri ve geri hangi yönlerde?
Çok basit Maticim. İleri ve geri bizim yer ve konumumuza göre belli olur.
Nasıl yani?
Bulunduğumuz yer ve baktığımız tarafa göre önümüzdeki şeyler ileride, arkamızdaki şeylerse geride. Yani şu anda sen benim ilerimdesin. Bilgeçi ise gerimde. Ancak bu tarafa geçip şu şekilde durursam ikiniz de benim gerimde olursunuz. Arkamı döndüğümde ise ikiniz de benim ilerimde olursunuz.
Anladım sanırım. Sen benim önümde olduğun için ileride duruyorsun. Bilgeçi ise arkamda olduğu için geride, öyle mi?
Aynen öyle Mati. Aferin sana.
Öyleyse artık deneme sürüşüne başlayalım.
Oh, oh, oh. Kol sıkışınca biraz fazla yüklenmişim. Neyse ki iyisin Bilgeçi.
Önemi yok. Galiba sorunun kaynağını buldum. Yola çıkmadan aracı yağlamayı unutmuşuz.
Eyvah! Geri mi dönmemiz gerekecek.
Hayır, yağlama cihazını yanımıza almıştım. Tabii kumanda kolunu da bulmamız gerekiyor.
Yerinden çıkıp geriye doğru fırladığını görmüştüm.
Ben bulup getireyim.
<laughs> Maticiğim, geriye demiştim ama sen ileriye doğru gidiyorsun.
Hı? Geri bu taraf değil miydi?
Şu anda geri senin için o taraf. Ama ben kolun geriye doğru fırladığını az önceki konumumuza göre söylemiştim.
Yani geri o zaman başka bir yön müydü?
Kulağa biraz karışık gelse de öyle. Yani geriye. O yüzden bakmamız gereken yön orası.
Anladım galiba.
En iyisi kolu biz arayalım. Mati, sen bu arada aracı yağlarsın.
Bu yağlama cihazı da amma karışıkmış. Neyse, Bilgeçi tek yapmam gereken şeyin kolu ileri itmek olduğunu söylemişti. Şimdi ileri hangi yön oluyordu? Şurası. E? Ya da şurası. Heh, hatırladım. İleri şu taraftı.
Aa!
Oh.
Aman dikkat, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Hmm, buranın hali ne böyle? Her yer yağ içinde kalmış.
Aferin Mati'ye. Aracı çok güzel yağlamış.
<laughs> Ona şüphe yok ama kendisi nerede?
Ay, ay.
Hı? Mati, neler oldu burada böyle?
Ay, ay, ay. Sorma Yade. Aracı yağlıyordum ki yağlama cihazı kontrolden çıktı.
Tam düşündüğüm gibi. Cihaz olması gerektiği şekilde çalışmış. Sen üstün yağlama ayarını açmışsın.
Üstün yağlama ayarı mı? Nasıl olur? Tek yaptığım söylediğin gibi kolu ileri itmekti.
Görüyorsun her şey yolunda. Sen kolu yanlışlıkla geri çekmişsin. İşte şu şekilde.
<laughs> Eminim öyledir Bilgeçi. Ama şu anda ikinci bir üstün yağlama ayarına ihtiyacımız yok sanırım.
İyi ama ileri şu yön değil miydi?
Araç için öyleydi ama yağlama cihazı için değil.
Nasıl yani? Her şeyin kendine göre bir ilerisi ve gerisi mi var?
Elbette. Cihazın ön tarafı burası. Yani kolu ileri itmek için kullanacağımız yön o.
Anladım galiba. Cihazın arka tarafı burası olduğu için de kolu şöyle yaptığımda geri çekmiş oluyorum.
<laughs> Aynen Öyle. Ama bugünlük bu kadar yağlama yeterli Mati.
Tam düşündüğüm gibi. Hesaplamalarım doğruysa yolun çoğu bitti bile.
Bakın, ilerimizde çok ilginç bir mantar var.
Ha? Nerede? Ben göremiyorum.
İleride dedim Mati, geride değil.
Ha, tamam. O. E hala göremiyorum.
Çünkü yanından geçtik, artık geride.
Hı? E hani ilerideydi? Yine yönleri karıştırdım galiba. Ama sen de bir ileride bir geride dedin.
Çünkü durum tam da öyleydi.
İyi ama nasıl?
Çok basit. Mantarı ilk fark ettiğimizde aracın önündeydi. Yani ilerimizde. Sonra ona yaklaştık, yaklaştık ve onu geçtik. Mantar artık arkamızda, yani gerideydi. Dolayısıyla mantarın bize göre konumu önce ileride, sonra gerideydi.
Yani biz hareket ettikçe ilerimizdeki ve gerimizdeki şeyler değişebiliyor, öyle mi?
Aynen öyle.
Eyvah! Tünele gelmişiz bile.
Tünel ne kadar da karanlıkmış. Önümüzü zor görüyoruz.
Endişeye gerek yok. Tam düşündüğüm gibi. Tünelin içine girdik. Tek yapmamız gereken farı yakmak.
Ben yakarım ama nereden yanıyor bilmiyorum.
Çok basit. Aracın arka tarafına geç.
<laughs> Orası aracın önü Mati.
Ha, karanlıkta görmemişim.
Güzel. Şimdi oradaki kolu ileri it.
Olmuyor. Yerinden kımıldatamıyorum.
Çünkü araca göre ters konumdasın. Kolun diğer tarafına geç. Şimdi kolu ileri it.
Aa, ittim ama far hala yanmadı.
Henüz işim bitmedi. Şimdi aracın önüne geç. Farı tut ve geri çek. Orası ileri Mati.
Doğru ya. Tamam, düzeltiyorum.
Artık çok geç. Sürece baştan başlaman lazım.
Sahi mi? En baştan mı?
Evet, şimdi aracın arkasına geç. Kolu ileri it, farı tut ve geri çek.
E yine yanmadı.
Daha bitmedi de ondan. Şimdi tekrar aracın arkasına geç. O sandığı görüyor musun? O sandığı ileri it. Tamam, şimdi orada bir düğme olmalı.
E yok.
İlginç. O zaman sandığı geri çek. Orada düğme var mı?
Var.
Tam düşündüğüm gibi. Şimdi o düğmeye altı defa bas.
Altı mı? Hala yanmadı.
Şimdi fara dön. Onu ileri it. Güzel. İki adım geri git. Bir adım ileri. Tam orada bir kurma kolu var. Onu çevirmeye başla. Çevir. Çevir. Tamam, yeterli. Şimdi de ters yöne çevirmeye başla. İşte yandı.
<laughs> İyi ama tünel bitti bile.
Doğru. Mati, en iyisi farı söndürsen.
Farı kapamak, açmaktan da zormuş.
Zor mu? Bu araçtaki her şey pratik kullanım için özenle tasarlandı Mati. Güvenli ve rahat bir seyahat için her türlü ihtiyacı düşündüm.
Hedefimiz göründü arkadaşlar.
Oh.
<laughs>
Yaşasın. Ben aracı yavaşlatırım. Fren neredeydi?
Fren ha? Ha. Bak bunun lazım olacağını hiç düşünmemiştim.